Ben hızlı gidelim abi. Hava nasıl? Düşersin. Bir de
Şimdiden onlara hayırlı yolculuklar diliyoruz. Evet, muhtarımız geliyor efendim. Muhtarımız gelmek üzere. Şimdi değerli arkadaşlar, bir listeyi alabilir miyim? Katılan misafirlerimizi bir anons etmek istiyorum. Değildir. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ulaşamadığınız yer sizin değildir. İnşallah. Evet. Atatürk Mahallesi Gençliği. Sizi tebrik ediyorum. Güzel sloganlarınız var. Alkışlar size de gelsin. Evet saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, bu akşam Evet, muhtarımız misafirlerimize hoş geldiniz diyorlar. Değerli azalarıyla birlikte Atatürk Mahallesi'nde seksen bir ilimizden seksen bir ilimizin mensupları var. Gerçekten çok büyük ve geniş bir mahalle. Bu mahalleyi yönetmek için medeni bir cesaret gösteren, yol arkadaşlarıyla bu yolculuğa çıkan Sayın Şenol Balgün'ü kutluyorum. Gerçekten yoğun bir de kalabalık var. Alkışlar onlara gitsin efendim. Evet. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, aramızda birbirinden değerli değerli misafirlerimiz var demiştik. Onları bir anons etmek istiyorum müsaadenizle. Evet, Zonguldaklar Dernek Başkanı Sayın Yılmaz Özbay, Özbay Bey ve yönetim kurulu aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. İkitelli Sinoplar Derneği Başkanı Sayın Cemal Uzun Bey ve yönetimi. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Burada sıralama yapmadık çünkü yazıldığı şekliyle okuyorum. Tüm Giresunlular Dernek Başkanı Sayın Yalçın Kaya Börek, Börek Bey aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.